Evet, merhaba arkadaşlar. Python sabitleri konumuzdan devam ediyoruz. Önemli bir konu. Kullandığımız sabitlerin türünü bilirsek program yazarken çok rahat ederiz. Öncelikle şunu söyleyelim. Ondalıklı sayılarda arkadaşlar nokta işaretini kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. 2.5 arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bunun tipini yazdırayım ben. Print komutu type, geçen derslerimizde bahsetmiştik. 2.5'in bize tipini söylesin Python arkadaşlar. Çalıştırdım. Bakın float diye geldi arkadaşlar. 2.5'in tipi float. Ondalıklı sayı demektir arkadaşlar. Geçelim hemen altına. Print 2'yi, bu sefer 2'yi yazdıralım. Değişken tipi neymiş? Type komutu bu işe yarıyor arkadaşlar. Değişken tipini yazdırmaya yarıyor. Run diyelim. Bakın int tam sayı geldi arkadaşlar. Hatırlayın, geçen derslerde de yaptık. Tırnak içinde 2 yazıyorum arkadaşlar. Tırnak içindeki 2 ile tırnak dışında tırnak kullanılmadan yazılan 2 arasında fark var demiştik. Her ne kadar çıktı olarak ekrana print 2 de deseniz 2 yazıyor. Print tırnak içinde 2 de deseniz 2 yazmasına rağmen çalıştırdığınız zaman, bakın çalıştıralım programımızı. Str diye yazdı. Şu iki buçuğu sileyim buradan. Kafanız karışmasın. Şöyle aralarına boşluk bırakalım. Bakın değişkenlerin tiplerini yazdırıyoruz. İki buçuğun ki burası float arkadaşlar. 2'ninki int.
Tırnak içinde 2'ninki karakter katarı, metin, str arkadaşlar. Şimdi bir tane daha göreceğiz bugün. 4 tanesini göreceğiz şimdilik. Onu da yazdıralım. Print type örneğin true. T harfi büyük arkadaşlar bunda. Çalıştıralım. Evet, bakın boolean tipi mantıksal, true ve false olabiliyor. Şimdi biz genelde programlarımızda bu değişken tiplerini float ondalıklı sayılar için, integer tam sayılar için, string metin karakter katarlar için, bir de true false, hatta false'u da yazalım. Type false'un tipini de yazsın. Mantıksal değişkenler için, mantıksal ifadeler için boolean dediğimiz değişkenleri kullanacağız. Bundan sonra arkadaşlar, yani bunu anlattıktan sonra değişken atamaları aslında şöyle yapılır. İsim deriz, eşittir deriz. Bakın tırnak kullanıyorum. İbrahim. Değişken tanımladım, değer atadım arkadaşlar. Şimdilik bunu bilin sadece. Say 1 diyorum. Mesela 5. Say 2 diyorum. 3.4. İşte doğru mu? Türkçe karakter kullanmamaya çalışın arkadaşlar. True. Şimdi bunları yazdığımız zaman arkadaşlar şunu artık bilebiliyor olmanız lazım. Biliyor olmanızı isteyeceğiz arkadaşlar. İbrahim str string arkadaşlar. 5 atanmış tam sayı. Arkadaşlar. İşte 3.4 ondalıklı atanmış float.
Ve dogru mu? True atanmış. Buradan atlatarak geçelim arkadaşlar. Şuradan da atlayarak geçelim. Mantıksal arkadaşlar. Hatta bunları da yazdıralım. Bakın. İbrahim'i isim değişkenine atadım. 5'i say 1'e atadım. 3.4'ü say 2'ye atadım. True değerini doğruya, dogrumu'ya atadım. Bakın bunların tipini yazdırdığınız zaman da bunlar artık değişken oluyor. Biz değişken tanımladık, değer atadık arkadaşlar. Print type isim dedim. Ne çıkması bekleniyor ekranda? Tabii ki string. Geçtik. Print örneğin say 1'i yazdıralım. Say 1'in tipini yazdır. Tam sayı atadığımız için arkadaşlar int olmasını beklerim. En son int yazacak. Çalıştırdım. Bakın en son int diye cevabı verdi. Sayı 2'nin tipini yazdıralım. Ondalıklı olduğu için float cevabını vermesi lazım bana. Sayı 2 diye yazıyorum. En son float çalıştırdığım zaman float'ı vermesi lazım. Evet bakın float'ı verdi. Dogru mu? Dogrumu'yu da yapalım. Dogru mu? Balloon, balloon dediğimiz mantıksal değişken. İki değer alır zaten mantıksal değişkenler. Ya true ya false değerini alır arkadaşlar. Evet. Bu şekilde sabitlerimizi tipini anlayabiliyoruz arkadaşlar. Devam edelim slaytımızdan. Bilgisayarlar 2.5, 2.5 ya da eksi 0.4, eksi 0.4 gibi sayısal değerleri float olarak yorumlar. Artı eksi olması fark etmiyor arkadaşlar. Bakın print type eksi 0.4. Biz de aynısını yazdıralım. Çalıştıralım. Float. Eksi de olsa artı da olsa ondalıklıysa float diye isimlendiriyoruz arkadaşlar. 4.5 Run yaptık. Evet. İkisi de ondalıklı. Eksi artı olması bir şey değiştirmiyor. İkisinin tipi de ondalıklı arkadaşlar. Bu değerler tanımlanırken nokta kullanılır, virgül kullanılmaz arkadaşlar. Ondalıklı sayıları ifade ederken noktayla ifade ediyoruz. Virgül kullanmayın arkadaşlar. Python 4 ile 4.0 sayılarını tamamen farklı olarak algılar. Bakın burası önemli. Hemen şeyde yapalım arkadaşlar. Burayı kapatıyorum. PyCharm'da yapalım biraz da. Madem hem PyCharm'ı da görmüş olalım. Aynı şeyler olduğunu görün diye. Hemen PyCharm'a geçiyorum. 4 ile 4.0'ın farkını göstereceğim arkadaşlar. Close diyelim. Terminalimizi açıyoruz. Normalde yan tarafta gözüküyordu Replit sitesinde arkadaşlar. PyCharm'da aşağıda gösterecek. Bakın şimdi print diyorum. Print type 4'ün tipini yazsın. Çalıştıralım bir. Aşağıya dikkat edin arkadaşlar. Şuraya. Evet. Class int geldi. Şimdi 4.0'ın class'ına tipine bakalım. Şunu kapatayım. Hemen aşağısına print. Ödevlerinizi istediğiniz yerde yapabilirsiniz arkadaşlar. İster Replit'te yapabilirsiniz. İsterseniz yüklediyseniz Python ve PyCharm'ı orada yapabilirsiniz. Veya kullanmayı sevdiğiniz bir editör programında sonuçları da görebileceğimiz, terminalde çalıştırabileceğimiz şekilde yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Evet. Bakın bunun için arkadaşlar float, şunun için int dedi. Matematiksel olarak ikisi de 4 sayısı. Ama bilgisayarda saklanma biçimi, bellekte tutulma biçimi bu ikisinin tamamen birbirinden farklı. Bilgisayar birini tam sayı olarak algılıyor. Diğerini ondalıklı sayı olarak algılıyor. Bunu da unutmayalım. Devam edelim arkadaşlar.
Evet. 4 bir tam sayı integer tipinde iken 4.0 float tipinde algılanır. Evet. Üst ifadesi de float haline getiriyormuş arkadaşlar. Python'da 3 çarpı 10 üzeri 8. Bunun anlamı nedir? 3, 3'ten sonra da 8 tane 0 ifadesini biz bu şekilde kısaltarak yazabiliyoruz. Burayı tekrar ediyorum arkadaşlar. 3 yanında 8 tane 0 gibi bir sayıyı biz 3 çarpı 10 üzeri 8 şeklinde ifade ediyoruz. Bunu Python'a ifade ederken 3 E8 ya da küçük harfli versiyonu 3E8 şeklinde ifade edebiliyoruz demişiz arkadaşlar. E'nin bu gösterimindeki anlamı 10 üzeri şeklindedir diye söylemiştik. Burada arkadaşlar bu ifade de float, ondalıklı gösteriliyor arkadaşlar. Evet, burada notlar var. Bir üstel gösteriminde üst değeri tam sayı olmalıdır. Yani şu 8 ifadesi tam sayı olmak zorunda. Python bazı çıktıları E veya küçük e harfi kullanarak gösterebilirmiş arkadaşlar. Tamam, karşılaşırsak bakarız. Üslü ifadeler bu şekilde gösterilebiliyormuş. Devam edelim. Bir metin üzerinde işlem yapılmak istenildiğinde stringler kullanılır demişiz. Evet. String değişkenleri tanımlanırken tırnak ya da apostrof kesme işareti kullanılır. Yani çift tırnak, tek tırnak diyelim biz onlara arkadaşlar. Eğer tanım bir tırnak ile başlamışsa tırnak ile, kesme işareti ile başlamışsa kesme işareti ile. Yani çift tırnakla başladıysanız çift tırnakla bitiriyorsunuz. Tek tırnakla başladıysanız tek tırnakla bitiriyorsunuz arkadaşlar. String değişkenin içi boş olabilir diye ifade etmiş. Devam edelim.
Python içerisinde bir ifadenin doğru yanlış, yani true false olduğunu sorgulamak istediğimizde boolean, mantıksal tipinde değişkenler kullanırız arkadaşlar. True false. Mantıksal ifade olarak doğru 1, yanlış 0 olarak kullanılır arkadaşlar. Bu iki değerin Python dilindeki karşılığı true 1 ve false 0 şeklindedir arkadaşlar. Büyük küçük harf duyarlıdır. Ona dikkat edin arkadaşlar. T büyük, diğer harfler küçük. F büyük, diğer harfler küçük şeklinde yazmamız gerekiyor. Yoksa yanlış algılar arkadaşlar. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar.